Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Ee, güzel bir model anlatmaya çalışacağım bugün sizlere. Ee, modelimizi kurmak için üç numara şiş kullanacağım ben anlatmak için arkadaşlar. Himalaya'nın e, Bebelux ipini kullanacağım. Ee, ayrıca öncelikle hatırlatmalarımı da yapmak istiyorum tabii. Eğer kanalıma abone değilseniz, kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. E, yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyorum. E, modelimiz yedi ve yedinin katlarından oluşuyor arkadaşlar. Artı dört ilmek. Ben sizlere iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz ilmekten e, anlatacağım. on sekiz ilmek üzerinden anlatacağım modeli. Öncesinde kurdum. Ben bir iki sıra lastiğimi ördüm, hazırladım vaktinizi almamak için. Ön hazırlıklarımı yaptım. Eğer sizler de hazırsanız benimle birlikte örmek isterseniz buyurun beraber örelim. Evet, modelimizin ön yüzünden ilk sırasından başlıyoruz arkadaşlar. İlk ilmeğimi, kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpi bana doğru aldım. İki tane ters örüyorum. bir, iki ters. İpi arkaya aldım. bir, iki, üç, dört, beş tane düz ördüm. Kenar ilmeğinden sonra iki ters, iki, dört, beş düz. Şimdi iki ters öreceğim. iki ters, yine beş düz. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi iki ters örüyorum. bir, iki ters ördüm ve kenar ilmeğimi örerek sıramı tamamladım. Birinci sırayı tamamladım. Arka yüzdeyim arkadaşlar. Şimdi burada ilmekleri ne görüyorsam o şekilde örüyorum. Düzlerin üstüne düz, terslerin üstüne ters. Mesela iki düz, beş ters. bir, iki, üç, dört, beş. iki düz, beş ters. bir, iki, üç, dört, beş ters. iki düz, bir, iki düz ve kenar ilmeğimi ördüm. Yani arka sırada, ikinci sırada düzlerin üstüne düz, terslerin üstüne ters ördüm. Şimdi ön yüzdeyim, üçüncü sıradayım arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane tersimi ördüm. İpi arkaya aldım. Şimdi burada beş tane düzüm var. Birincisini örüyorum. İlk bir tanesini ördüm. beş tane düzüm birincisini ördüm. Hemen yanındaki şu iki ilmeği şöyle birlikte sağa doğru birlikte ördüm. Bunu bunun üstü, şu ilk ördüğüm ilmeği getiriyorum. Şöyle üzerinden atlatacağım ama ilmeği çıkarmadan hemen yanındaki iki tane ile birlikte şöyle öreceğim.
Bakın, şu üçünü birlikte örüp burayı iki ilmeğe düşürmüş oldum. İki tane tersimi ördüm. İpi arkaya aldım. Beş tane düzüm var. Birincisini örüyorum. Bir, iki tanesini sağa doğru kesiyorum. Bakın şurada iki tane daha düzüm kaldı. Bu ilk ördüğümü, beş taneden ilk ördüğümü böyle üzerinden atlatıyorum ama şişten çıkarmadan, bu da burada dururken bunu şu iki ilmekle birlikte örüyorum. Şu şekilde örüyorum. İki tane ters. Bir, iki tane tersimi ördüm. Kenar ilmeğimi ördüm. Şimdi arka sıradayım arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane düzümü örüyorum. İpi bana doğru aldım. Şimdi bir önceki sırada beş ilmeği iki ilmeğe düşürmüştük. Oradayız. Bir tane tersimi ördüm. Burada üç kere ipimi doluyorum şişimi. bir, iki, üç kere doladım. Yanındakini ördüm. Yani bir önceki sırada beş ilmeği ikiye düşürmüştük. Yine beşe çıkarmış olduk bu şekilde. İki tane düzümü ördüm. Bakın iki ilmeğin bir tanesini ters örüyorum. üç kere şişime doluyorum ipimi. bir, iki, üç kere doladım. Yanındakini de ördüm. İki tane düzümü örüyorum ve kenar ilmeğimi ördüm. Şimdi ön yüzdeyiz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki tane tersimi ördüm. Şimdi bakın burada beş tane düz var. Birinciyi örüyorum. bir. Şimdi bu ipleri bu şekilde değil de şöyle örüyorum ki arası ayrık ayrık olmasın. Bakın böyle değil, şu şekilde şöyle, şu şekilde örüyorum. Böyle değil, şöyle, şöyle çevirerek şu şekilde örüyorum ve iki tersten sonra yine iki, dört, beş tane düzümüz olmuş oldu. İki tane ters örüyorum arada. Bir tane düzümü ördüm. Bakın doladığım yerlere geldim. Bunları böyle şöyle şu şekilde örüyorum. Ve bir tane daha, yani beş tane düz olmuş oldu. İki tane tersimi ördüm ve kenar ilmeğimi örüyorum arkadaşlar. Şimdi arka yüzdeyim.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane düzümü ördüm. beş tane ters. bir, iki, üç, dört, beş tane ters. iki tane düz. Yani düzlerin üstüne düz, terslerin üstüne ters örüyorum bu sırada. bir, iki, üç, dört, beş, iki tane de düzümü örüyorum ve kenar ilmeğimi örüp ön sıraya geçiyorum arkadaşlar. Şimdi kenar ilmeğimi <clears throat> ön yüzdeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki tane tersimi ördüm. beş tane düzümü örüyorum. iki tane tersimi örüyorum. beş tane düzümü örüyorum. iki, üç, dört, beş tane düzümü ördüm. iki tane tersimi ördüm ve kenar ilmeğimi örüyorum. Arka sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki tane düzümü ördüm. beş tane ters. Yani gördüklerimi gördüğüm şekilde tersleri ters, düzleri düz örüyorum. Evet, sıramı tamamladım, geldim. Şimdi burada tekrar e, yapacağız bu modeli kurma işlemini. Ön yüzdeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki tane tersimi örüyorum. İpimi arkaya aldım. Şimdi beş tane düzüm var. Bir tanesini örüyorum. iki taneyi birlikte örüyorum. Bu ördüğüm ilmeği ördüğüm iki tane birlikte ördüğüm ilmeğin üzerine atlatıyorum ama şişten çıkarmıyorum. Yanındaki iki tane düzü de bununla birlikte örüyorum. İki tane tersimi örüyorum. Bir tane, bakın beş tane düzlü yere geldim. Bir tane düzümü ördüm. Hemen yanında iki tane ilmeği beraber örüyorum. Şu ördüğümü bunun üzerinden atlatıyorum. Pardon, şişten çıkarmadan hemen yanındaki diğer iki ilmeği de birlikte örüyorum. Ve iki tane tersimi örüyorum. Ve kenar ilmeğimi örüyorum.
Modelin arka yönündeyiz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane düzümü örüyorum. Şimdi normalde beş tane düz olan yerdeyiz arkadaşlar. Burası ikiye düşmüştü ön sırada örerken. Bir tane tersi örüyorum. üç kere şişime ip doluyorum. bir, iki, üç kere doladım. Hemen yanındaki tersi de ördüm. iki tane düz örüyorum. bir, iki. Yine bakın iki tane ters var burada. Normalde beş tane orası aslında. Bir tane tersi örüyorum. Şişime üç kere doluyorum. bir, iki, üç. üç kere iplik doladım. Tersimi örüyorum. iki tane düzümü ördüm ve kenar ilmeğimi örüyorum. Bakın model artık kendini bayağı belli ediyor. Ön sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane tersim var. İki tane tersimi örüyorum. Yanında beş tane düzüm var. Şimdi onların birincisini ördüm. Bakın bunlar iplik doladığım ilmekler. Bunları böyle değil, şöyle alarak örüyorum. Aralarında böyle delikler oluşmasın diye böyle şu şekilde dolayarak alttan alıyorum. Ve burası bakın beş ilmek olmuş oldu. Arada iki tane tersimiz var. Onları ördüm. Yine beş tane düz olan yere geldim. Bakın yine doladığım ilmekleri şöyle alttan alıyorum. Bir tane daha düzümü ördüm. beş ilmek oldu. İki tane tersimi ördüm. Bir tane de düzümü örüyorum. Arkada, arka sırada ilmekleri gördüğüm gibi terslerin üstüne ters, düzlerin üstüne düz. Bakın beş tane tersim var. iki, üç, dört, beş tane tersim var. iki tane düzüm var. bir, iki, beş tane tersim var. iki tane düzüm var. Kenar ilmeğimi ördüm. Bakın arkadaşlar, modeli iki kere kurmuş olduk. Şu şekilde. Hatta ben kamera arkasında örmüştüm büyük bir parçada, onu da göstereyim size. Modeli daha iyi anlayacaksınız. Çok zarif, çok güzel bir model arkadaşlar. Bakın çok güzel. Pembeye de çok yakıştı. Arkası da bu şekilde. Önde bu şekilde.
Umarım beğenmişsinizdir. Ee, videomu izlediyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Şimdi bu modelden e, bebek örgüleri, bebek hırkası, yeleği, e, birçok şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen tercihinize kalmış. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.